Bugün Barış Murat Yağcı'nın yaptığı Oututu'ya tepki göstereceğiz. Yani ilk önce o klibi izliyoruz.
Daha önce de haberini verdiğim şarkım yakında çıkıyor. Bu hafta şarkımın klibini çekmeye başladık. Size ufak bir sır vereyim. Stüdyodan birkaç görsel göstereceğim size.
Her şeye rağmen devrilmediysem sebebi içimdeki dev. Hey gidi hey hey, kalk sen ayağa, haykır dünyaya, geçmeyen acı var mı hiç? Son sözüm budur hakim bey.
İzlediğimize göre. Yani tamam eyvallah, böyle bir tane hey, hani bir heyecanla böyle bir şarkı çıkarayım dedi. Senin kulağına hoş da geldi bu şarkı. Ya oradaki bu şarkıyı klibini hazırlayanlar, sesini hazırlayanlar, Oututu yapanlar da mı uyarmadı kardeşim seni? Orada uyaran da mı olmadı? Lan sen şarkı söylememişsin ki. Sen bir şeyler söylemişsin, Oututu o şarkıyı söylemiş. Yani sen yazmışsın, Oututu söylemiş. Yani ben beğenmedim yani. Ya bak, sevdiğimiz Survival'da hep o yaptığım kişiydi. Ama yani yaptığı çok saçma bana göre. Bu videoyu da izler mi? İzlemez diye tahmin ediyorum. Ondan dolayı böyle atıp tutuyorum. Yoksa izlerse Murat abicim çok güzel olmuş, gerçekten çok beğendim derdim de. Böyle bir şey olmayacağından dolayı sorun yok. Yani hiç beğenmedim çünkü şarkıyı kendisi değil Oututu söylemiş.